Riley'nin zihinsel merkezinde işler tam yolunda gidiyor derken bir gün beklenmedik bir şey oluyor. Yepyeni duygular ortaya çıkıyor. Joy, Sadness, Anger, Fear ve Disgust ekibi yıllardır başarıyla yönettikleri sistemi korurken birdenbire Anxiety kapıyı çalıyor. Ekip bu yeni misafire nasıl yaklaşacağını bilemiyor ama işin burası ilginç. Anxiety yalnız değil. Riley büyüdükçe duyguları daha karmaşık hale geliyor. Ve bu da yeni karakterlerin yani duyguların sahneye çıkmasına yol açıyor. Peki Madame Riley'nin duyguları yaşla birlikte çeşitleniyor, o zaman ebeveynlerinin zihinsel merkezlerinde durum ne? Çünkü onların kontrol odaları daha da gelişmiş olmalı, değil mi? Ancak filmde yetişkinlerin kontrol odalarında hala aynı beş duygu görünüyor. Hatta orta sahnelerde bir anlık anxiety'ye rastlıyoruz ama o kadar. Bu durum diğer duyguların bastırıldığı ya da Riley'nin ilk filmde gördüğümüz nostaljyası gibi bir yerlere gizlendiği anlamına mı geliyor? İşin aslı bu yeni duyguların zaman zaman sahneye çıktığı ve sadece kaygılarını dile getirmek için seslerini duyurdukları ima ediliyor. Hatta diğer beş duygu tarafından genellikle yerinde tutuldukları açıkça gösteriliyor. Belki de bu yüzden ilk filmde onların varlığını hiç fark etmedik. Film, büyümenin sadece dış dünyadaki zorlukları değil, iç dünyadaki karmaşıklıkları da nasıl şekillendirdiğini komik ve düşündürücü bir şekilde ele alıyor. Ancak bu yeni duyguların yerini ve önemini sorgulamak, izleyenlere biraz kafa karışıklığı yaşatabilir. Neyse ki bu soruların cevaplarını hayal gücüne bırakıyor ve zihnimizde bir tartışma başlatıyor. Inside Out, büyümenin zorluğunu ve düşüncelerimizin içinde nasıl bir mücadele olduğunu anlatıyor. İlk filmden tanıdık duygular Joy, Anger, Sadness, Fear ve Disgust yine iş başında ama bu sefer yeni yüzler de ekleniyor. Embarrassment, utanç, Ennui, kan sıkıntısı, Envy, kıskançlık ve Anxiety, kaygı. Yeni duygular, Riley'nin zihinsel karışıklığına farklı bir boyut katıyor. Hikaye, Riley'nin liseye geçişini ve Foghorn Hockey takımına resmi olarak katılmak için verdiği mücadeleyi konu alıyor. Ancak işler pek de planlandığı gibi gitmiyor. Riley'nin bu süreçteki arkadaşlıkları yara alıyor, duyguları karmakarışık oluyor ve yaşadığı baskı her şeyi daha da zorlaştırıyor. Ama tabii ki sonunda her şey bir şekilde rayına oturuyor. Her ne kadar film çocuklar için yapılmış gibi görünse de yetişkinler için bambaşka bir anlam taşıyor. Aslında biraz da yetişkinler ve zor bir mental süreçten geçen herkes için yapılmış gibi. Film, büyümenin ne kadar karmaşık olabileceğini ve her düşüncenin nasıl bir domino etkisi yaratabileceğini hatırlatıyor. Aynı zamanda karşılaşılan zorlukların, korkuların ve kaygıların kaçınılmaz olduğunu ama hepsinin geçeceğini söylüyor. Biraz derin bir nefes almak, sakin kalmaya çalışmak ve her şeyi gereğinden fazla büyütmemek gerektiğini hatırlatıyor.
Evet, baskı her an kapıyı çalabilir ama biraz geri çekilip rahatlamak düşünme biçimini etkiliyor. Film şu ana odaklanmanın önemini vurguluyor. Gelecek orada bir yerde ama yaşanan an şu anda. Her ne olursa olsun yalnız olmadığını, sevdiklerin ve seni destekleyenlerin hep yanında olduğunu unutmamak gerektiğini hatırlatıyor. Ayrıca hayatta sahip olduklarınla barışık olmanın önemini vurguluyor. Inside Out iki her yaştan izleyiciye hitap eden bir yapım. Herkes bu filmi farklı bir şekilde deneyimleyebilir ama mesaj net. Kendin ol ve bunu kabullen. Ancak bu yeni eklemeler herkes için aynı derecede heyecan yaratmamış gibi görünüyor. Öncelikle filmdeki animasyon kalitesi bir kez daha göz dolduruyor. Pixar, görsel bir şölen sunmak konusunda her zamanki gibi sınırları zorlamış. Müzik, tempo ve seslendirme performansları da övgüyü hak ediyor. Özellikle Maya Hawke ve Ayo Edebiri'nin seslendirdiği Anxiety ve Envy birçok kişinin favorisi olmuş durumda. Ama iş hikayeye geldiğinde işler biraz karışıyor. İlk filmdeki büyülü ve taze anlatımın yerini bu kez biraz daha formüle dayalı ve tanıdık bir hikaye almış. Riley'nin lise hayatına ve hokey takımı hayallerine odaklanan senaryo, bazı izleyicilere fazla sıradan gelmiş. Özellikle yeni duyguların, orijinal kadrodaki duyguların biraz daha zayıf versiyonları gibi algılanması bu konuda eleştirilerin merkezinde. Anxiety, ilk filmdeki Fear'ın bir türevi gibi. Envy, Disgust'ın bir devamı. Embarrassment ve Ennui de Sadness'ın yansıması gibi duruyor. Bu nedenle yeni karakterlerin filme derinlik katmak yerine hikayeyi daha yüzeysel bir hale getirdiği görüşü hakim. Ayrıca filmde Riley'nin lise geçişine odaklanılması, ilk filmin büyük tematik çerçevesine kıyasla biraz basit bulunmuş. İlk filmde Riley'nin dünyasının temellerinin yıkılmasını izlerken, burada daha küçük çaplı bir hikaye var. Bu durum devam filmini ilkine kıyasla daha az etkileyici kılmış. Film kötü mü? Asla. Eğlenceli ve izlenesi anlar bolca var. Ancak ilk filmin sunduğu birdenbire ortaya çıkan o büyü bu kez hissedilmiyor. Yeni karakterler ve bazı mizahi dokunuşlar eğlenceli ama Bing Bong gibi unutulmaz bir katkı da getirmiyor. Sonuç olarak Inside Out, Pixar'ın görkemli mirasını sürdüren ama ilk film kadar güçlü olmayan bir devam filmi. Eğlenceli, duygusal ve görsel açıdan etkileyici ama orijinalin büyüsünü tam anlamıyla yakalayamıyor. İzlemeye değer mi? Kesinlikle. Ama beklentileri biraz düşük tutmak keyfi artırabilir. Peki, bu yapım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.